Herkese merhaba. Kanalımıza hoş geldiniz. Hayırlı, bol bereketli, enerji dolu bir gün olsun inşallah diyorum. Her zaman olduğu gibi kocaman birbirimize pozitif enerjilerimizi gönderelim yine. Allah her birimizin işini, gücünü rast getirsin inşallah. Şöyle bugün aslında yoğun ve tempolu koşuşturmacalı bir günle başladım ben yine. Çocukları okula götürdüm derken sabah işlerini hallettim. Birçok işi bitirdim. Kendime bir iyilik yapmaya karar verdim. Şöyle güzel bir kahve içeyim. Kendime geleyim. Enerjim birazcık daha <laughs> katlansın istedim. Aslında sabah yine hindiba kahvemi içtim. Hiç merak etmeyin o konuda. Bu arada birkaç gün önce vertigo atağı geçirdim. Çok uzun zamandır vertigo ile uğraşmıyordum. Vertigo rahatsızlığı yaşayanlar benim ne demek istediğimi aslında çok iyi biliyorlar. Vertigo gerçekten çok zor bir rahatsızlıktır. Böyle sürekli dengeniz bozulur. Ben daha öncesinde çok büyük ataklar geçirdiğim için tedavi gördüm, ilaç da kullandım ama sonrasında epeydir yoktu. Son zamanlarda tekrarlamaya başladı. Tabii panik atağımla beraber vertigo da birleşince bom! <laughs> Ortalığa çok farklı bir şey geldi. Allah şifa versin benim gibi bu rahatsızlığı yaşayanlara, sadece bunu değil başka türlü rahatsızlıkları olanlara da diyorum. Her şeyden önemlisi her zaman diyorum ya, sağlık. Sağlığınız olmayınca maalesef hayatın tadı, tuzu, anlamı hiçbir şey yok. Dünya dolu malınız olsa ne? Sağlığınız olmadıktan sonra. O yüzden sağlığımıza mutlaka dikkat edelim ve ertelemeyelim. Tedavilerimizde mutlaka olalım diyorum. Bir atak geçirdim ve sonrasında işte bir iğne yapıldı ve biraz toparladım. İnşallah ilaç kullanmaya gerek kalmayacaktır diye umut ediyorum. Öyle bir duruma tekrardan başlamayız. Şimdi iyiyim ama hafif hafif şöyle bir geliyor. Bir de panik atakla alakalı da bir şeyden bahsetmek istiyorum kendim yaşadığım için. Panik atak dediğimiz rahatsızlık da bazen aslında ataklar gelmeye başlar ama siz bazen ne yaşadığınızı bilemezsiniz. Benim daha çok şu sırt bölgemden sıtma şeklinde, üşütme şeklinde gelir ataklarım ve ondan sonra da hızlanmaya başlar. Herkes de farklı olabilir. O yüzden söylediğim gibi bunların hepsi de ciddi rahatsızlıklar aslına bakarsanız ve mutlaka doktora gidilip tedavi edilmesi gereken rahatsızlıklar. Ve tiroid hastası olduğum için bu üç arkadaş bir araya gelince harika bir üçlü olup sizi alaşağı edebiliyor. O yüzden sağlığımıza lütfen dikkat edelim. Bunu kendime de söylüyorum. Ben kendime söylerken size de söylüyorum. Kendimizle barışık olalım ve kendimizi hep çok sevelim. Biz kendimizi seversek çok daha iyi olacak her şey, inanıyorum. Kendimizi sevmekten kastım da yani mutlaka kendimize iyi bakmak. Yine bu arkadaşın suyu bitmiş ve ben yine doldurmamışım. Aferin bana.
Kahveyi içtikten sonra kuzuları tekrar gideceğim. Yani öğleden sonra benim öyle bir geçiyor ki nasıl anlatayım size. Götür getir. Birini götürüyorum, birini getiriyorum. Birini götür, birini getir derken bir bakmışsınız. <laughs> Öğleden sonra sürekli yolda. Yapacak bir şey yok artık. Böyle olacak. En azından Ceren Hanım alışana kadar, servis olaylarına falan girene kadar alışacak. İkisini de servise vermeme sebebim zaten birini götürürken diğerinin de okulu yakın olduğu için ikisini de aradan çıkartıp bırakıyorum. Sadece dönüşte biraz sıkıntı oluyor çünkü bir saat aralarında zaman var. Aynı anda çıkıyor olsalar benim için çok daha iyi olacak. Şuradan arıtmadan da suyumu içeyim. Gün içerisinde de mutlaka 2,5 litre suyumuzu içelim. Lütfen için. Ben de bir ara su içmiyordum. Eşim diyete başladıktan sonra suyu ve suyun önemini bir kez daha anladım. O yüzden günde mutlaka 2,5 litre, 3 litre suyumuzu da içiyoruz. Ben de artık alıştım. Bu arada benim kilom aynı. Sadece kilo almadım bu süreçte ve tatilde aldığım kilolarımı da verdim. Tekrar 64 kiloya kadar düştüm. O yüzden iyi. Bazı arkadaşlar diyet programını istiyor mesela, benden yazıyorsunuz. Ama şunu söyleyeyim. Mesela eşimin uyguladığı diyet programıyla ben zayıflayamıyorum. O yüzden herkesin diyet programı farklı olmalı. Bunu özellikle de diyetisyenler söylüyor arkadaşlar. Neden farklı olmalı? Çünkü bir tahlilden geçiyorsunuz. Doktora gidip önce bir tahlil veriyorsunuz. Diyetisyene gideceğim diyorsunuz. İşte tahlillerinize bakıyor. Ondan sonra ona göre size program uygulanıyor. Herkesin bazı sağlık sorunları olabiliyor. Mesela ben tiroid hastası olduğum için ben kolay kilo da veremeyen bir insan olduğum için bana o program olmuyor. Ya da başka bir rahatsızlığınız varsa şeker, kalp, ne bileyim farklı farklı ona göre programlar veriliyor. Ya da metabolizma hızınıza göre de verildiği için diyet programını sizlerle o yüzden paylaşmıyorum. Ola ki uygulayıp da kilo veremeyip üzülmeyin diye ya da ne bileyim belki de yanlış bir şeye sebep olurum. O zaman en çok da ben üzülürüm. İşin gerçeği de o. Ay ne çok konuştum. <laughs> Olsun, sohbet etmeyi özlemiştim zaten. İyi geldi bana da. Her zaman kahvenin köpüğünü önden bir kere alırım. Hadi siz de yapın kahvelerinizi. Şöyle karşılıklı oturup bir güzel kahve içelim. Evet, yaptım bile kahvemi. Şöyle balkonda sıcacıktı. İnanın ki şu güzellikten mahrum kalmayayım. Sırtımı da güneşe vereyim. Güzelce kahvemi içeyim istedim. Mügeciğim de yeni bitti. İnanın bu sefer de tam entrikalarla doluydu yine. Seviyorum ben. Arada şöyle de bir bakıyorum. Gerçekten güncel olan her şeyi takip etmek gerekiyor bence. Bazen tabii ki hepsini değil ama birçoğunu takip ediyorum.
Evet, evden çıktım ve miniş kızımı almaya geldim bile. Miniş kızımı da aldıktan sonra hemen markete geldik. Yalnız BİM'e uğradım. Neler gelmiş. Şöyle göstermek istiyorum. Ay, bunlar pek güzel şeyler ya. Bakar mısınız? Bayağı güzel ürünler var aslına bakarsanız. Şu da şöyle kitap kutusu ama böyle kahve için falan da düşünülmüş, yapılmış. Çok güzeller. Fiyatlarına bakar mısınız? Şaka gibi. Ve şöyle de kahve askı bu sanırım. Asılıyor, evet. Burada birkaç tane farklı modeli de var. Ay, tek elle de çok zorlandım. Bir elimde de sepet var şimdi. Bir tane şöyle çubuklu kokulardan alacaktım zaten. Birazdan bakarım. Dur, kameranın yerini değiştirelim artık. Şöyle bakalım. Efendim kuzum.
Bu lezzet ödüllü ürünmüş.
Tamam, sen o ödüllü üründen al o zaman. <laughs> Şurada da çok güzel bir minder var. 44 lira ama puf puf böyle dokunduğunuza değiyor. Temizlik ürünleri. Burası böyle olmuş. Şöyle bakarak devam edelim. Siz de bakın. Belki ihtiyacınız olan, gözünüzden kaçırdığınız bir şey vardır. Bunu niye görmedim demeyin sonra.
Abur cuburlar.
Abur cuburlar atılmaya başlandı bile.
<laughs> Bundan da iki tane aldım. Bir tane mi alayım?
Ay. Bir tane al bence. Burada neler var? Şöyle bakalım. Hatta şu elimdekini bırakayım da dokunarak bakayım. Kadife. Ay, kadifeyi çok severim. Gerçekten kadifeyi çok severim. Duruşu da çok güzel. Bu kadifelerin takım mı acaba bu? Siyah. Biraz karışmış burası ama. Jimnastik. Aha, dumbbell. Bizim dumbbell'dan mı Elif Ceren?
Bakayım. Pembe ve 1 kiloluk mu?
Sanırım.
He, tamam o zaman al.
Spor aletleri gelmiş. Biz de ne çok severiz ailecek sporu.
Bu da 2 kiloluk anne. Babam aldı.
Tamam, sen ona dikkat et.
O bismillah.
Yok yok, <laughs> ona dikkat et sen.
Bu bence 2 kiloluk değil.
Baban evdeki bir kiloluğu yapsın, bize yeter. Şöyle kapitinolün nevresim de varmış. İçecekler var. Hazır gelmişken Elif Ceren'in beslenmesi için de bir şeyler alacaktım. Unutmayın. Hurma toplarıymış bu da. Bak bak ne diyor. Şeker ilavesiz alayım mı ya? <laughs> Alsam mı? Şöyle bakalım. Şu fıstığı ne kadar aramıştım yemeğin içine koymak için. Sonra kendim diğer fıstıktan haşlayıp yapmak zorunda kalmıştım. Görünce ah ah her yerde ara. Gel sonra burada olsun. Anam 14.90'a kadar da düşmüş. Alayım bir tane, dursun evde. Yine bir yapmam gerektiği zaman <laughs> elime gelir.
Aldım.
Şu neymiş? Buğday pirinç gevreği. Ben çok severim böyle gevrekleri. <laughs> Yiyorum da yoğurdun içine karıştırıp. Evet. Burada bunlar var. Şimdi ben ne alacağım?
Ben her şeyi doldurdum bile.
Şunu bir alalım. Aferin. Bugün babamız geç kalacak. O yüzden biz kuzularla mantı yiyeceğiz. Ne zamandır yemiyorduk. Eşimin zaten kabak yemeği var. Bugün menüsünde onunkini yaptım.
Anne bak.
Çeyizlik çok güzel bir takım gelmiş Kütahya Porselen'in.
Çok yumuşak, çok yumuşak.
O nedir?
Sanırım <laughs> böyle üstüne oturan bir şey.
Dik süpürge de varmış burada. Şöyle vallahi çeke çeke gidiyorum. Hazır gelmişken de gösteriyorum size. Hazır burası da böyle tenha boş bulmuşum. Tava falan da var. Oyun havuzu. Hemen gelmişken mantım nerede? Bak bak ta arkalara kadar gitmiş. Bu mantıyı alalım. Tam marketten çıkıyordum. Alışverişimi tamamladım ki ay burayı gördüm. Hemen burayı da göstermek istiyorum size.
Ana.
Ne güzel renkler değil mi Ceren? Kavanozlar da gelmiş.
Mavisi yok.
Bu tarafı hiç fark etmemişim. Yani bu taraftan geçmesem görmeyeceğim. O kadar ki dikkatliyim yani, anladınız siz. Kek kalıbı için böyle çok güzel kalp şeklinde. Ay fiyatı ne kadar acaba? 22 liraymış. Aslında alınabilir. Neden alınabilir? Bazen bir şeyin kalıbını çıkarmanız gerekiyor. Lazım oluyor. Ben bunu alırım. Aldık bakalım.
Dondurma mı gördüm ben orada? He.
Dondurma yok.
Bir şeysiymiş.
<laughs> Dondurma yok.
Dondurma olsaydı keşke.
Yok canım yok. Daha dur. Anca soğanla muanla iyileştiriyoruz. Bu sefer de tekrardan hasta olmayalım.
Evet.
Herkes kendi taraflarına bakıyor.
O benim tarafım değildi.
Şöyle bakarak gidelim. Buranın bir de öbür tarafısı var mı acaba? Orayı da kaçırmayalım. Şöyle plastikler falan var. Az yumurtalık da varmış.
Olmazsa falan.
Şunun bardaklı olanını alacağım ki böyle dışarı çıkarken bazen kahvemi alıp çıkmak için iyi gelecektir. O da Madame Coco'da var sanırım. Ona bakarız. Bir de bu tarafa. Burada kitap vesaire var. Hadi biz artık gidelim. Ödememizi yapalım. Anca eve gideriz. Sonra da oğlumu alırız.
Aa, bugün abim de okula gitti.
Evet. Ve bugün için yemeğin yanına güzel bir brokoli salatası yapacağım. Çok seviyorum. Hazır brokoliyi de bulmuşken hiç kaçırmadan almak istedim.
Deneyin mutlaka, bilmiyorum hiç böyle deneyen oldu mu içinizde bugüne kadar. Ben yoğurtlusunu yapıyorum brokoli salatasının. Şöyle bir tane brokoli aldım. Kalabalık olunca <laughs> bayağı büyük bir alıyorsunuz. İlk önce bunlar tabii ki haşlanacak. Haşlandıktan sonra üzerine sarımsaklı yoğurt ve salçalı sos yapacağız. Ah, tadından yenmiyor. Gerçekten çok güzel oluyor. Yemeğin yanına salata niyetine yapabilirsiniz. Ben zaten şimdi sizlere göstereceğim nasıl yaptığımı. Evet, gördüğünüz gibi hazırladım bile. Hemen brokolileri birazcık haşladım. Üzerine söylediğim gibi yoğurt ve hemen salçayı biraz suyla açarak pişirdim. Üzerine döktüm. Gerçekten çok güzel oldu. Elif Ceren çok sever brokoliyi. Brokoli olsun ona yeter diyorum sadece. Şimdi böyle yapmışken güzelce yemeğin yanında inşallah afiyetle yiyeceğiz. Kolay gelsin.
Teşekkürler.
Biraz mutsuz gördüm seni.
Evet, ödevlerime bakın.
Ödev yaparken Ceren. Bazen böyle oluyor. Ödev sayısı çoğalınca Ceren'in de bir mutsuzluğu artıyor.
Daha şu 3. haftayı yapamadım.
<laughs> Sen yaparsın. Ben sana inanıyorum. Sen bu işin hakkını çok güzel vereceksin.
He. Değil mi? Ama sevdiğim bir şey var. Ben böyle yazılı şeyleri sevmiyorum. Ben şıkları seviyorum.
İşaretlemeli olanları seviyorsun.
Bunları çok seviyorum. Bunlardan yapacağım.
Yazmayı niye sevmiyorsun acaba?
Yazınca yoruluyorum.
Ha, ondan <laughs> tamam.
Şıklarda bile işaretle geç, işaretle geç.
<laughs> Ya Ceren. <laughs> Ya seni yerim ben. Tamam. Sana kolaylıklar diliyorum. Yapamadığım bir şey olursa anan burada yavrum. Vallahi şurada <laughs> uzanmış kalmışım. Saat kaç olmuş? Ben hala keyif peşindeyim. Sanırım o en son yediğim yoğurttan oldu bütün bunların hepsi. Bilmiyorum sizde de oluyor mu ama ne zaman yoğurt yesem ben anında gidiyorum. Bir de sarımsak. Hemen yapıyor bende. Bunu eşimde de aynı şekilde oluyor. <laughs> Artık yapacak bir şey yok. Gün içinde böyle bazen de akşamları bu saatte hafif ufak tefek kestirmeler başladı artık ama vücudum dinleniyor. Gerçekten kendime geldiğimi hissediyorum. Gözlerimin daha bir farklı baktığını hissediyorum artık. Ve sizden de mesajlarınızda şunu okuyorum. Eski yorgunluğun kalmamış, o enerjin bize de geçiyor eskisi gibi diye yazmışsınız. Çok teşekkür ederim. İnşallah birbirimize enerji vererek bu şekilde devam edeceğiz. Hoş geldin.
Hoş bulduk. Ağır çekindeymiş gibi geldi.
Acaba neden?
<laughs> Elinde içecek var.
Bugünlük benden bu kadar olsun. Bu arada bir şey söyleyeceğim. Halı yıkatmaya gidecek. Salon halımın yedeği yok biliyorsunuz. Ben de bekledim, bir halı siparişi vermiştim. Her zaman halılarımı aldığım halıcımdan. Bari yedek olsun falan diye. O yüzden biraz beklettim. Bu halı yıkatmaya gidecek. Onun yerine de o aldığım halı gelecek. Bakalım. İnşallah memnun kalırım. Salondaki halım Neyin de Elifçe, adını unuttum.
<laughs> Ben bakayım gideyim.
Sen bir bak hadi kızım. Şuradan bir bak.
Ben
Zaten soruyorsunuz da söylemiş de olurum. O kenarda vardır ismi.
şunu şuraya koyayım.
<laughs>
Ne olur ne olmaz.
Neydi ismi?
Adanis. Adanis.
Flora Adonis. Değil mi?
Evet, Flora Adanis.
Tamam. Flora Adonis İpek Bambu. Biliyorsunuz Ordu'da bir mağazadan almıştım ben bunu. Çok da memnunum. İlk aldığımda bile halıda kesinlikle tüy bile çıkmadı. Yani hani normalde yeni halılar tüylenme yapar, yıkatmaya verirsiniz. Birkaç defa daha verirsiniz, yine aynı şey başınıza gelir. Bunda Allah'a şükür olmadı. Zaten 2 kere yıkattım. Ben senede 2 kere falan yıkatıyorum halılarımı. Çok kirlenmiyor çünkü çocuklarım zaten sakin. Hani çok da fazla evde kırıntı döküntü de olmuyor. Bir de zaten gün içerisinde her gün süpürüp sildiğim için de çok fazla sıkıntı çıkartmıyor bana. Ama yedek bir tane salon halısına gerçekten ihtiyacım vardı.
Evet.
Şimdi tam zamanında böyle bir tane de model beğenmişken dedim tamam hadi o gelsin. Bu arada bunu yıkatmaya veririm, biraz kaldırırım, biraz da onu kullanırız diye düşündüm. İzleyip destek verdiğiniz için sonsuz teşekkürler. Bir sonraki videoda inşallah halı gelmiş olur, size onu gösteririm. Kendinize çok iyi bakın. Yeni vloglarda buluşuruz. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.
Kanalımıza abone olun. Ailemize abone olun. Çilek tadında bir kanal. Bu arada neden güldüğümüzü bilmiyoruz. Görüşmek üzere.
Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.
Bay bay.
Sizi seviyoruz.